Manisa Litany Restoran'dayız. Çok kıymetli bir konuğum var. İzmir ve Manisa'da yeme içme sektöründe kendi markasını oluşturan iş insanı Sanver Süzek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz de Rota'ya yeni yolunda başarılar diliyoruz bu vesileyle.
Çok teşekkürler, sağ olun. Bu arada Sanver, Litani'yi senden dinlemek çok keyifli olacak.
Teşekkürler.
Başlamadan bunu söyleyeyim dedim. O zaman şöyle başlayalım istiyorum. Litany nedir? Nerededir ve konsepti nedir?
Litany İzmir ve Manisa'da bir Ege ve Akdeniz restoranı aslında. Biz İzmir'de 2006 yılında başlamıştık Tepekule Kongre Merkezi'nde yeme içme faaliyetlerine. Daha sonra 2015 yılında burası ile ilgili bir görüşme yapmaya geldiğimizde çok sevdik bu bölgeyi. Organize sanayinin içindeyiz ve böyle bir Ege Akdeniz restoranı oluşturma fikri aklımıza geldi. İsmi ile ilgili zaman zaman konuşuyoruz. Türkiye'de en zor işlerden biri bir mekana isim bulmaktır. Çünkü ne bulsanız tescillidir mutlaka bir yerlerden. Biz de bunu çok uğraştık. Üzerinde bir sürü denemeler yaptık falan ama ne sorsak hep tescilli çıkıyordu. Bir gün ortağımla yine İzmir'deki restoranda otururken bir müzik çalıyordu ve çok hoş bir şeydi. Bana dedi ki bu nedir? O sırada bu Theodorakis'in Litany adlı bir albümü çalıyordu. Dedim ki Litany. Dedi ki hemen bakalım o zaman.
Ne güzel.
Hemen koştuk, internetten baktık ve ismin boş olduğunu gördük. Böylece Litany'yi almış olduk. Sonra İzmir'de de aynı menüyü şimdi o tarihten itibaren aynı şekilde uygulamaya devam ediyoruz.